Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lezzet Festivali başlamıştır Adana'da. Şimdi bizler de Lezzet Festivali'ni gezmek için çıktık dışarı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kalabalık var ve dünyanın yanındayız arkadaşlar şu an. Güzel bir manzara var şu an. Hadi hep birlikte bu güzel manzaralarımızı, festival alanımızı hep birlikte gezelim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kalabalık iyice arttı. Dün başlamasına rağmen arkadaşlar bugün dünü ikiye katlamış arkadaşlar kalabalık. Herkes festival alanında. Şimdi bizler de festival alanını yavaş yavaş gezeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz herkes burada. Şöyle birazcık daha yukarıdan alalım. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kalabalık var. Her şey var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlıcan kurusu dahi var arkadaşlar. Biber kurusu, patlıcan kurusu ve muhteşem arkadaşlar. Her şey burada. Şimdi birazcık daha gezelim. Evet. Bakın. Hangi tarafa dönsem arkadaşlar bir kalabalık. Herkes gezmeye, bir şeyler yemeye gelmiş. Evet. Herkes bir şeyler yapıyor. Şurada Şırdancı Cumali var. Bakalım Şırdancı Cumali'deki yoğunluk nasılmış? Görelim. Adana'nın meşhur şırdanlarından, kırk katlarından, mumbarlarından. Gördüğünüz gibi evet şu an şırtanlar, kırk katlar, mumbarlar. Evet şu şekilde almaya başladılar. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar burası da gölge bir alan, gölgelik yapılmış. Harika. Bu sıcak için muhteşem düşünülmüş, Adana sıcağı için. Şırdanın yeri arkadaşlar Cumali. Kokoreç nerede? Sarının yeri arkadaşlar. Bakın burada da kokoreç var arkadaşlar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Abimiz de güzelce haşlamayı yapıyor.
Kumları döktürüyor, çakıllar düşürüyor.
Allah Allah.
Böbreği, dalağı, ciğeri, bağırsağı
Evet. Temizledi abimiz her şeyi. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Tostçu Mahmut'a geldik. Kim bu karşımdaki derseniz o da Tostçu Mahmut arkadaşlar. Evet. Ne diyoruz arkadaşlar? Acı atıyorum abi. Evet gördüğünüz gibi. Merhabalar Mahmut amcamız. Ne yapıyoruz abicim? Acı atıyor muyuz?
Abi acı atıyorum abi.
Aynen aynen. Tostçu Mahmut'tayız. Her zamanki gibi acı atıyorum abi diyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi festival alanımız harika bir kalabalıkla doldu arkadaşlar. Adana'nın en meşhur, Türkiye'nin en meşhur tostçularından biri Tostçu Mahmut'un önündeyiz arkadaşlar. Şöyle çevremizi birazcık daha izleyelim. Festival alanı gerçekten çok kalabalık. Herkes bir yerlere gidiyor, bir şeyler yiyorlar. Ve gerçekten de festival Muhteşem gidiyor. Herkese afiyet olsun, keyifli seyirler diliyoruz.